Merhaba sayın izleyicilerim. Bu videoda sizlere Alzheimer hastalığı nedir, belirtileri nelerdir ve vücudumuzda hangi mekanizmalar sonucu bu hastalık oluşmaktadır? Bu konuları sizlerle paylaşacağım. Şimdi başlıyorum. Demans, ilerleyici nörodejeneratif yani sinir hücresi fonksiyonlarındaki ileri derecede bir kayıp ve yapısal bozulma demektir bu. Bu hastalıklar için kullanılan bir terimdir. Alzheimer, demansın en sık görüldüğü nörodejeneratif hastalıklardan biridir. Mesela bir diğeri Parkinson hastalığıdır. Alzheimer'da beyindeki nöronlar arası iletişim bozulmuştur. Bu bozulmanın sebepleri arasında virüsler, bazı proteinler, şeker metabolizması, kalsiyum metabolizması, çinko, alüminyum, bakır gibi metallere maruz kalma veya yanmış gıdaları tüketmek gibi çevresel etkenler sayılabilir. Bu konuda benim mangalla ilgili, işte oradaki yanmış ürünler zararlarıyla ilgili ekranda gördüğünüz görselden yararlanabilirsiniz. O videoyu da tavsiye ederim. Sinir hücreleri içinde veya arasında protein birikmesinin bu olayla ilişkisi oldukça dikkat çekici olmuştur. Nöronlar içinde gerçekleşen bu birikim tau proteinin nörofibriler yumaklar oluşturması, hücrenin yapı ve fonksiyonunun bozulmasıyla sonuçlanır. Sinir hücreleri arasında ise amiloid beta denilen proteinin birleşmesiyle oluşan amiloid plaklar demansın şiddetini etkiler. Beynin hipokampus bölgesi bellekten sorumludur. Bu bölge bozulduğu zaman bilgi her seferinde yeni gelmiş gibi algılanır. Yani öğrenilemez. Bu yüzden bu bölge Alzheimer hastalığından en çok etkilenen bölgedir. Hipokampüs bölgesinde daralma olduğu için bu bireylerin birçoğunun kısa süreli hatıralarını depolamakta sorunlar yaşarlar. Alzheimer hastalığının belirtilerini sizlere 10 maddede derledim. İlk uyarı dildeki değişikliklerdir. Bazı kelimeleri hatırlayamıyorsunuz, söyleyemiyorsunuz veya ne olduğunu hatırlamak için zorlanmak gerekiyor. Bu Alzheimer ya da bunama hastalığı olduğunu tam olarak göstermez. Bunların altında başka nedenler de yatıyor olabilir. Örneğin uykuyu iyi almamış olabilirsiniz. Kan şekerinde inişli çıkışlı durumlar olabilir. B12 eksikliğiniz olabilir. Dille ilgili bir sorundan bahsettiğimizde bu bir iletişim probleminden de kaynaklanabilir. Ancak bunlardan bağımsız olarak bu kelime hatırlamamayı bir not olarak kenara yazıyoruz. İkincisi navigasyon, yani yön bulma zorluğu. Bu tür bir durum zamanla o kadar kötü bir hal alabilir ki tüm vaktinizi yol bulmakla geçirir vaziyette kendinizi bulabilirsiniz.
Bu durumu da kenara not alıyoruz. Üçüncüsü tat alma, koku alma ve görme duyularında kayıplar yaşıyor olabilirsiniz. 4. Diğer bir belirti kabızlık bunlara eşlik ediyor olabilir. Bu çok önemlidir. Araştırmalar beyinle bağırsak arasında kuvvetli bir ilişkiyi ortaya koymaktadır. Vagus siniri aracılığıyla bu bağlantı sağlanmaktadır. Bunu da not olarak yazıyoruz. Beşincisi kişilik değişiklikleri. Demans ya da Alzheimer hastalığından önceki kişilikle sonraki kişilik arasında farklılıklar görülebilir. Yine altıncı madde olarak ruh halinde değişiklikler önemli olarak not alınmalıdır. Özellikle yakın zamandaki anıların unutulması, bu da bir yedinci madde olarak belirtiye yazılabilir. 8. Genel farkındalıklarınız değişmiştir. Bulunduğunuz ortama odaklanamıyorsunuzdur. Aklınız sık sık başka yerlere gidiyordur gibi durumlarda bir belirtidir. 9. Kendini tekrar etmeye, bir anlattığınızı birkaç defa tekrar tekrar anlatmanız gibi durumlarda not olarak alınmalıdır. Yine 10.sü yüksek insülin değerlerine sahip olmanız, diyabet durumunda olmanız ya da buna yatkınlık durumunu yaşamanız, bunun not olarak alınması gerekir. Peki mekanizmalar nelerdir? Şimdi bunlardan size bahsedeyim. Bunu da maddelendirdim. 1. Nörofibriler yumak ve plak oluşumu. Nöron içinde nörofibriler yumak oluşumu Alzheimer hastalarında sık görülen bulgulardan biridir. Yumak oluşumunda rol alan ana belirteç tau proteinleridir. Hücre bütünlüğünü korumada, hücreler arası iletişimi sağlamada büyük rol oynar bu proteinler. Nörofibriler yumağın gelişiminde ilk evrede nöron içinde tau proteini vardır. Bu proteinin birikimi yumak oluşmasına ve ileri derecede hücre ölümüne sebep olur. Plak oluşumu da protein temellidir ve beta amiloid plaklar olarak adlandırılır. Amiloid protein parçacığı demektir. Beta amiloidler enzimlerin küçük parçalara ayırdığı protein parçacıklarıdır ve yapışkandırlar. Birbirlerine yapışmaya başladıklarında plak oluşumuna sebep olurlar. Oluşan plaklar zamanla sinirler arası iletişimi engellemeye başlar. Ayrıca iltihabı destekleyen bağışıklık hücrelerini de uyararak aktif olmayan hücreleri de harekete geçirebilirler. Böylece sinirler arası haberleşme sorunları oluşur. Hastalık ilerledikçe plaklar ve yumaklar beyin zarından başlayarak yayılırlar. İlk etkilenen bölge öğrenme ve hafızayla ilgili olan temporal lobtur. Hastalık ilerleyip daha çok nöron yani sinir hücresi etkilendikçe düşünme ve planlamanın yapıldığı ön loba doğru ilerlerler. Ve sonra konuşma ve iletişim becerilerinin bulunduğu temporal lobu büyük oranda ele geçirirler. Ardından neredeyim algısının oluştuğu parietal lob etkilenir.
Bu yön bulmayla ilgili kısım. Alzheimer hastalığının son aşamasında bu büyük plaklar ve yumaklar beyin zarının büyük bölümünü ele geçirmiş olurlar. İkinci mekanizma asetilkolin azalması. Beyinde asetilkolin azalması da Alzheimer hastalığına neden olmaktadır. Asetilkolin uyarıcı bir nörotransmitterdir. Yani nöronlar arası iletişimi sağlayan bir maddedir. Bu yüzden nöronlar arası iletişimin sağlanmasında ve anıların düzenlenmesinde oldukça önemli bir rol alır. Asetilkolin miktarını artırmanın bir yolu onu parçalayan enzimin miktarını azaltmaktır. Bu enzimin adı asetilkolin esteraz. Bu enzim asetilkolini azaltır. Siz bu enzimi engellediğinizde asetilkolin parçalanması durur ve nöronlar arasındaki boşlukta asetilkolinin miktarı artmış olur. Asetilkolin esteraz enzimini engelleyen ilaçlar vardır. Bunlara asetilkolin esteraz inhibitörleri yani engelleyicileri denmektedir. Asetilkolin artışıyla Alzheimer hastalığı tedavi edilemez ve bu süreç durdurulamaz. Ancak bazı belirtiler bu yolla hafifletilebilir. Asetilkolin esteraz engelleyicileri klinik olarak miastenia gravis, glokom ve Alzheimer hastalığı gibi hastalıklarda kullanılmaktadır. Alzheimer hastalığı tedavisi için ilk olarak Tagrin ve daha sonra donepezil, rivastigmin ve galantamin etken maddeli ilaçlar devreye girmiştir. Alzheimer mekanizmasında üçüncü madde, bunun mekanizması önemlidir. Glutamat artışı. Benzer şekilde glutamat da asetilkolin gibi bir nörotransmitterdir. Nöronlar arası uyarıda önemli rol alır. Glutamatın anormal artışı Alzheimer oluşumunda etkili olur. Glutamat reseptörlere bağlanır, belirli kanalları açar. Bu kanallardan biri de kalsiyum kanallarıdır. Kalsiyum kanalları açıldığında nöron yani sinir hücresi uyarılır. Hücrenin dışında bulunan pozitif iyonlar hızla içeri girer. Sonuçta depolarizasyon olayı gerçekleşir. Glutamat bu şekilde uyarıcı bir transmitter olarak rol alır. Ancak çok fazla salındığında reseptöre aşırı glutamat bağlanır. Bu da toksik seviyede sinirin uyarılmasını oluşturur ve hücre içine çok fazla kalsiyum girer. Aşırı miktarda kalsiyum da hücre ölümüne sebep olur. Şimdi bu konuşmayı yaparken ileride burada magnezyumun rolü, kalsiyum kanal blokörlerinin etkisini bunları da inceleyeceğim.
Dördüncü mekanizma, normal fizyolojik koşullar altında glutamat N-metil D-aspartat reseptörlerini uyararak kalsiyum iyonlarının postsinaptik aralıktan nöronun yani sinir hücresinin içine akmasını sağlar. Nörona iletilen kalsiyum iyonları beyinde öğrenme, hafıza gibi yüksek düzey işlerin devamını sağlamaktadır. Alzheimer'lı bireylerde biriken plaklar glutamat reseptörleri ile aşırı kalsiyum üretimini tetikler. Aşırı üretilen kalsiyum nitrik oksit seviyelerini artırır, mitokondriyal etkinliği engeller ve hücre içinde ATP seviyesinin tükenmesine neden olarak sinir hücresinde enerji kaybına ve fonksiyon bozukluğuna ve hatta hücre ölümüne sebep olur. Beşinci Alzheimer mekanizması olarak lizozomdaki aksamalar ve otofaji başlığı yer alıyor. Pek çok teori Alzheimer'ın bir lizozom depolama sorunu olduğuna dayanmaktadır. Lizozom hücrenin küçük bir parçasıdır. Çöp öğütücü görevi görür. Öğütür, sindirir. Böylece hücrenin o kısmı işlevsiz hale gelir. Alzheimer hastalığında hücre çöpten kurtulamaz. Yani lizozom çalışamaz. Çöp birikmeye devam eder. Biriktikçe toksik hale gelir. Bunların temizlenmesi otofaji denilen bir işlemle olur. Otofaji daha iyi ve yeni hücreler oluşturmak için vücudun hasarlı hücreleri temizlemesidir. Alzheimer'da işlevsiz bir otofaji veya lizozom durumu vardır. Otofajiyi desteklemenin en temel yolu glikozu düşürmektir. Yani şeker, karbonhidrat tüketimini sınırlamak. Glikozu düşürmek demek ya da ketojenik bir diyete geçerek farklı bir beslenme yoluyla bu tip engellerin önüne geçilebilir. Glikoz tüketiminin engellenerek Alzheimer'ın önlenmesi niye Alzheimer hastalığına tip 3 diyabet dendiğinin de bir belirtisi olabilir. Şimdi bu durumu engellemek için bazı takviyeler var. Örneğin zerdeçalda bulunan kurkumin maddesi ya da çam kabuğu özü içindeki flavangenol isimli bir madde lizozomun sağlıklı kalmasını sağlar. Bu şekilde aktif görev yapmasını sağlar. Keza yumurta tüketiminin fazla olması, yeşil çay özü, asma bitkisinin yaprakları tüketmek ötofajiyi artırma yönünde rol almaktadır. Ötofajiyi uyarmanın en etkili yolu da aralıklı oruç denen sistemi uygulamak, uzun süre 12-18 saatler arasında aç kalmak Alzheimer'ın önlenmesinde önemli bir rol alır. Altıncısı metilasyon döngüsündeki bozulma. Vücuttaki metilasyon döngüsünde bir sorun varsa beyinde çok fazla ağır metal oluşur. Buna alüminyum, kurşun gibi ağır metaller örnek verilebilir. Ağır metallerden uzak kalabilmek adına mesela bu bazı balık türlerini tüketerek de bu toksisiteye maruz kalabilirsiniz. Hatta bazı fazla demir almak bu sıkıntıyı sizde yaratabilir. Onun için buna dikkat etmelisiniz. Metilasyonla ilgili benim videom var. Bunları da izlerseniz bilgileriniz tazelenir. Metilasyon ile genetik şifremiz olan DNA düzenlemesi oluşur vücutta ve toksinlerin, bazı hormonların ve meydana gelen atıkların temizlenmesi sağlanır. Metilasyon ana enerji kaynaklarımızdan biri olan ATP üretiminde de önemli rol alır. Vücutta meydana gelen iltihaplanmayı bu şekilde metilasyon yoluyla kontrol altında tutarsınız. Özellikle kan damarlarının hasarına neden olan homosistein adlı amino asidin düşük seviyede kalması da metilasyon yoluyla sağlanmış olur. Folat yani vitamin B9, vitamin B12 metilasyon döngüsünde kritik öneme sahip iki vitamindir. Bunların da eksikliği varsa takviye olarak alınması hem metilasyonu destekleyecektir. Dolayısıyla da sizin Alzheimer olmanız önlenmiş olacaktır. Gördüğünüz gibi sayın izleyicilerim, hepsi birbirine bağlı mekanizmalar. Onun için bu bilgiler önemlidir. Bu konuları tekraren anlatıyorum. Sizler de not alırsanız, yaşam şeklinizi buna göre düzenlerseniz sağlıklı kalırsınız. Yedincisi sürpriz bir mekanizma, diş etindeki bir bakteri sizi Alzheimer yapabilir. Science Advances dergisinde yayımlanan bir araştırma, kronik diş eti iltihabına yol açan Porphyromonas gingivalis adlı bakterinin Alzheimer hastalarının beyninde olduğu gösterilmiştir. Farelerle yapılan deneylerde bu bakterilerin ağızdan beyne geçebildiği ve salgıladığı zararlı gingipain proteinin beyinde sinir hücrelerini tahrip ettiği gösterilmiştir. Bakteri ayrıca amiloid beta üretiminde artırarak amiloid plaklara yol açar. Bu da Alzheimer'a giden bir sebep olarak söylenebilir. Sekizincisi Alzheimer oluşturan mekanizma östrojen yetersizliği. Beynin uzun süre östrojensiz kalması mitokondriyal metabolizmanın bozulması sonucu beta amiloid protein birikimine ve Alzheimer riskinde artışa yol açar. Uzun dönem östrojensiz kalan beyinde glikoz dağılımında azalma oluşur. Aynı zamanda erken demans belirtisi olan Prefrontal korteks aktivitesinde de azalmaya yol açar. Östrojensiz kalan beynin dikkat, bellek ve algılama fonksiyonları düşük bulunmuştur. Östrojenin beyin üzerinde koruyucu etkileri bulunmaktadır. Dolayısıyla bunun azalması sorunlar oluşturur. Dokuzuncu mekanizma progesteron hormonuyla ilgili. Progesteron hormonunun Alzheimer hastalığında yer alan başka bir kimyasal süreç olan tau hiperfosforilasyonunu, yani tau proteinin aşırı fosforlanmasını engellediği görülmüştür. Progesteronun ayrıca östrojen tedavisinden kaynaklanan artan endometriyal yani rahim içi kanser riskini de önlediği bilinmektedir. Bu da çoğu kadının her iki hormonunu da almasının bir nedeni olarak söylenebilir. Yani hem östrojen hem progesteron çok önemlidir. Gelecekteki çalışmaların progesteronun insanlara verilen sentetik versiyonları olan progestinlerin hem dozajına hem de formülasyonuna ve hormon tedavisine başlama yaşına odaklanması gerekebileceğini söylemektedir. Evet sayın izleyicilerim, bu videoda da sizlere Alzheimer hastalığı nedir, oluşma mekanizmalarını çok detaylı olarak size anlattığımı düşünüyorum. Umarım sizlere yardımcı olmuştur. Gördüğünüz gibi bu sebepleri bilirsek ve biz bu konularda dikkatli davranırsak, yaşam şeklimizi, beslenmemizi bu bilinçle değiştirirsek bu hastalık da önlenebilir. Yani Alzheimer hastalığı bir kader değildir, önleyebilirsiniz. Umarım bu bilgiler sizlere yardımcı olmuştur. Beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve abone olmayı unutmayınız. Kalın sağlıcakla.